Bu Boran. Bu da Alya. Ve bu Cihan Deniz. Alya ve Boran'ın oğlu. Ama Boran Kanada'da ölüyor. Alya cenazeyi alıyor, e Mardin'e getiriyor. Hikaye tam burada başlıyor. Bu Sadakat, Boran'ın annesi, torununu Kanada'ya göndermek istemiyor. Ama Alya da oğlunu bırakmak istemiyor. Bu Cihan, Boran'ın kardeşi. Boran'ın vasiyeti, kardeşimle evlen. Alya ve Cihan evleniyor ama Cihan'ın sevgilisi var, Mine. Sadakat'in dört çocuğu var. Boran, Cihan, Nare, Kaya. Cihan, Alya ile evli ama Mine ile beraber. Alya da zamanla Cihan'a aşık oluyor. Derken Mine hamile kalıyor. Bebek Cihan'dan. Nare, Özkan'la evli ama amcaoğlu Şahin'e aşık. Özkan ölüyor. Nare Şahin'le evleniyor. Kaya, amca kızı Zerrin'e aşık. Ama Zerrin Demir'le evli. Yine de Kaya'dan hamile kalıyor. Ve son karar, Kaya Zerrin'i bırakıyor. İpek'le evlilik kararı alıyor. Buraya kadar beynin iyiyse devam edelim. Kadir, Cihan'ın sağ kolu. Kadir, Pakize'ye aşık ama Pakize, Şahin'e aşık. Ve Şahin, o da Nare'ye. Peki Ecmel kim? Sadakat'in kocasının kardeşi. Ama aslında Boran'ın öz babası. Yani Zerrin ve Şahin, Boran'ın baba bir kardeşleri. Zerrin, baba bir kız kardeşi. Şahin, babadan erkek kardeşi. Nare, anneden kız kardeşi. Kaya, anneden erkek kardeşi. Ve finalde Boran'ı öldüren kişi kendi öz babası Ecmel. Bu dizi mi? Hayır, bu zeka testi. Kim kiminle evli, kimden hamile, kim kimi öldürdü. Beynim yandı ama kalbim hala uzak şehirde. O yüzden ben anlatmayı bırakmıyorum. Siz de izlemeyi sakın bırakmayın.